Arkadaşlar, Kanatlılaralemi Samsun kanalından herkese merhaba. Bir 3-5 gündür sizlere video çekemedim arkadaşlar. Onu belirteyim. Sebebi birincisi Kurban Bayramı olması. Bir de çok sevdiğim yeğenim telefonumu maalesef, nasıl söyleyeyim, bir su dolu bir kabın içine attığından dolayı arkadaşlar telefonda iptal oldu. Bütün numaralar da gitti. Şimdi bir yandan arayanların kayıtlarını alıyorum. İşte bir yandan da yani o eski rehberi toparlamaya çalışıyorum. Neyse, yani bu sebeplerden dolayı video çekip atamadım sizlere. Ama ilk başta sizlerin arkadaşlar, bugün bayramın 4. günü. Tüm büyüklerin ellerinden öperek, küçüklerin gözlerinden öperek arkadaşlar Kurban Bayramınızın mübarek olmasını diliyorum. İnşallah hayırlı, huzurlu ve güzel bir şekilde Kurban Bayramı'nı geçiriyorsunuzdur. Onu belirteyim. Kanatlılaralemi Samsun çiftliğinde durumlar nasıl diye soracak olursanız arkadaşlar şu anda her şey yolunda. Yine yarka tavuklarımız aynı yerlerinde güneşten dolayı gölgede yatıyorlar. Yine beç tavuklarımız ırmak kenarlarındalar. Yine köpeklerimiz ırmak kenarında duruyorlar. 2 gün bir soğuk oldu arkadaşlar. Onu belirteyim. Bu 2 gün soğukta yine 7-8 tane beç tavuğunun yavrusunun kayıp yaşadım. Üzücü ama elden de bir şey gelmiyor. O kadar üzerlerine titriyorum. Hep söylüyorum, yavruluk dönemleri gerçekten bu kanatların çok hassas. Şurada bir şimdi yeniden havalar açtı. Bakalım, şu anda hepsini de saldım artık arkadaşlar. Bir 20 gün falan salmayayım diyordum. Ama kapalı bir alanda 5 tavuklarının yavrularında kalması gerçekten zor oluyor. Bu sebepten ötürü ben 5 tavuklarının yavrularının hepsini, 150 tanesini doğaya saldım arkadaşlar. Onu belirteyim. Birazdan da bu yavruların doğadaki annelerle görüntülerini sizlerle paylaşacağımı düşünüyorum. Bunlar ilk çıkan yavrular. Bunlar artık kocaman oldular. Burada bir sıkıntı gözükmüyor arkadaşlar. Arkadaşlar bayramda ne yaptık? Vallahi ben hiç durmadım. Tabii aradık. İlk bayramın birinci günü zaten telefonumun başına sıkıntı geldi ama aradıklarım vardı. Arayamadıklarımı da bugün arayacağım. Ama ben 3 gün boyunca çalıştım arkadaşlar. Bolca bizim bu aslan yavrularına herkes bildikleri için bolca etler geldi. Kullanılmayan etler. Biz de bu etleri kazanlarda kaynattık. Tuzunu da içine bastık arkadaşlar. Resmen kavurma yaptık. Eskilerde dolaplarda Muhafaza edilmeyen etleri kavurma yapıp bunları soğuk bir alanda bekletirlermiş. Biz de o sistemle yaptık. Çünkü içine bolca da tuz atıyorsunuz. Ne yapacağız? Tuzlu bir şekilde mi vereceğiz bu aslanlara? Hayır. Bunlara bongalite tip 5 dediğimiz böyle buğdaylar var. Buğday unları var. O unları kaynatıyoruz suda. İçine de knorr vaziyeti görecek şekilde. Nasıl yumurtayı işte kavurmalı yumurta yiyoruz. Onlar da bongalitenin içerisine o malzemeden kavurmuş olduğumuz ve dondurmuş olduğumuz yağlardan atacağız ki bongalitenin lezzeti gelsin. Biz de onu o şekilde yaptık. 3 günde gerçekten çalıştık. Hem de çiftlikte koku olmaması gerekiyordu. Bir an önce hızlı hızlı o işlerle meşgul oldum arkadaşlar. Evet, bizim beç tavuklarımızın yumurtalarından çıkan işte yavrular. Burası karışık anneli aynı şekilde. Bu ördeklerimiz arkadaşlar kocaman oldu. Normal ördekler. Bunlar artık anaç oldular, büyüdüler. Aralık ayında da yumurtaya başlayacaklar. Kasım, Aralık gibi yumurtaya başlayacaklarını da belirteyim. Amerikan ördekleri büyümeye devam ediyor. Agresifleştiler. Bugün bir görüntü yakaladım ama çekemedim maalesef. Arkadaşlar şu görmüş olduğunuz Amerikan ördekleri bugün şu görmüş olduğunuz beçlerle birlikte yem yerken bir tanesi beçi tamamen ağzına aldı. Şu büyüklerden bir tanesi. Bir an yutacak diye çok korktum. Üzerine gittim, bıraktı. Bazen de Amerikan ördekleri çok agresifleşebiliyorlar. Bunu da bugün görmüş olduk. Her gün, her gün arkadaşlar bu işi ne kadar yaparsanız yapın. Her gün bir tecrübe ediniyorsunuz. Her gün bir tecrübe. Bugün de o tecrübelerden birini yaşadım. Bir an vallahi içim gitti, beçi yutacak zannettim arkadaşlar. İşte bizim beç sürüsü, beç ordusu. Buradalar. Ya şu bu kadar büyümüş beçler bile 2 gün soğuk oldu, yağmur yağdı. Arkadaşlar hemen 7-8 tane kayıp verdim. Ve bundan sonra kapatmayacağım, böyle serbest bırakacağım. Anneleriyle birlikte. Vallahi böyle bu şekilde yaşasınlar. Hemen güneşe de, yani sıcağı çok seviyor bu hayvanlar. Onun için siz de beç yavrularını mutlaka ve mutlaka arkadaşlar böyle sıcak ortamlarda tutmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Biraz da kümeslere bakalım. Kümeslerde neler oluyor arkadaşlar? Çok kümeslerin içini çekmiyorum ama bugün çekeyim. İşte görmüş olduğunuz gibi folluklar. Tavuklarımız duruyorlar. Burada buraya böyle grup halinde bir yumurta yapılmış. Bakın şuralarda içeride yumurtalar var. Burada yatan bir Amerikan ördeğimiz var. Ve onunla ilgili şimdi birazdan Amerikan ördeği yavrularıyla ilgili bir sürprizi sizlerle paylaşacağımı bilmenizi istiyorum. Bu tavuğumuz ya yumurtladı ya da yumurtlamak için bize ses çıkartıyor. Arkadaşlar Cabbar da burada. Yamuk bacak soyundan ve Cabbar'ın da eşi. Bu ikisi birlikte çiftleşiyorlar. Bunlar birlikte yavrular olacak inşallah.
Bu da bizim süsek sorozumuz. Beçle birlikte yan yanalar arkadaşlar. Ben Cabbar deyince hemen öttü. Ben de buradayım dedi bize. Onu belirteyim. Valla beç tavukları işte böyle arkadaşlar. Yine beç deyince aklımıza geldiği gibi keneyle mücadelede birebir ekolojik dengeyi bozmadan, kimyasal kullanmadan en iyi silah arkadaşlar beç tavuğu. Ne var ne yok her şeyi temizliyor. Bir de sizlerle şunu paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Bugün gerçekten çok kıymetli bir misafirim geldi. Eminim çoğunuz da tanıyorsunuz misafirimi. Birazdan da kimin geldiğini sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Sabah kahvaltıda birlikteydik. Çiftliğimizde de bol bol görüntüler çekti. Video yaptı. Cuma günü de paylaşacak. Onunla da tanışmak nasip oldu. Çok da düzgün bir arkadaşımızmış. Birazdan kim olduğunu söyleyeceğim arkadaşlar. Son gurklarımız arkadaşlar. Bunlar Amerikan ördeklerine yatıyorlar. Onu belirteyim. Burası da çıktıktan sonra daha hiçbir şey yatırmayı düşünmüyorum. Bu kadar kapasitemizi doldurduk. Bu sezonluk bu kadar arkadaşlar. Çünkü bundan sonrası bakım noktasında gerçekten zorlanmaya başladım. Keşke imkanlarımız çok olsa, boş zamanım çok olsa da binlerce kanatlıya bakabilsem. Evet arkadaşlar, şimdi size küçük sürprizim var. O küçük sürprizimi paylaşacağım. Daha sonra da burayı ziyaret eden hocamızın kim olduğunu söyleyeceğim. Çok da güzel bir video çekimi yaptık birlikte. Ama ilk önce gelin bir şu size küçük sürprizlerimi paylaşmak istiyorum. Hemen kapımızı açalım ve benim efsane odam artık çoğu yerler gördüğünüz gibi boş arkadaşlar. Ne beçimiz kaldı, ne tavuğumuz kaldı, ne civcivimiz bu alanda. Ama neredeler? Hepsi doğadalar arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Ama şimdi burada kim kaldı? Burada tabii ki üst rafta daha yeni çıkmış beç yavruları var. Anneleriyle birlikte şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bunların biraz daha büyümesi gerekiyor arkadaşlar. Çünkü kanatları çıkmadığı zaman yaban hayatta tamamen savunmasız kalacaklardır. Anne en fazla birkaç tane yavrusunu korumak için o refleksi gösterecektir. Ama diğerleri bu refleksi gösteremeyeceği için hayatlarını kaybedebilirler. Ben bir 10 gün daha onları burada muhafaza edeceğim. Ve yeni sürprizimiz nedir diye soracak olursanız arkadaşlar. Ya bunlar sonradan gelen sürprizler işte. Benim yeni Amerikan ördeklerim ve normal ördek de var içerisinde görmüş olduğunuz gibi. Bunlar yeni çıktılar. Annelerinin altında daha başka birçok yumurta var. Bunlar erken çıkanlar. Ben de bunları böyle yine bu odamızdaki bu bölmeye aldım. Bir hafta daha burada dursunlar. Daha sonra onlar da ön taraftaki yerlerini alacaklar. Gerçekten havalar artık ısındı. Bir iki günlük soğuk olsa da ama artık bundan sonra bunlara hiçbir şey olmayacağını size belirtmek istiyorum. Gerçekten kapasitemi doldurdum. Şöyle söyleyeyim, yani buna acayip Gönül vermiş bir adamım kanatlı hayvanlara. Onlara gerçekten onların bakımıyla uğraşmak gerçekten çok benim için kıymetli ve önemli. Onu belirteyim. Ama bazen videolarda geliyor işte abi suluklar pis falan gibi bazı söylemler olabiliyor. Ya arkadaşlar emin olun 3 günde bir temizliyorum, yeniden aynısı oluyor. Gerçekten işin içine girdiğinizde nasıl olduğunu o zaman daha iyi anlarsınız. Bilen arkadaşlarımız da biliyordur zaten. Onun için emin olun ben elimden geldiği kadar bu hayvanların, kanatların işte yediği yemliklerden suluklara kadar hepsini temizliyorum. Her gün sularını değiştiriyorum. Onlar için gerçekten ne kadar böyle daha sağlıklı hijyen olabileceğiyle ilgili çok hassas davrandığımı bilmenizi isterim arkadaşlar. Olduğunuz gibi bugün de yemlerimiz bitti. Boş kovaları devirmeye başladılar. Şimdi bugün gideceğim. Buğday, arpa ve mısır kırdıracağım. Bütün kanatlara şöyle bir ton civarında. Ondan sonra bu görmüş olduğunuz odaya onları stoklayacağım. Çünkü ya artık o kadar çok kanatlı var ki yem gerçekten çok büyük maliyet. Şu an ekonomik krizden dolayı da çok ciddi anlamda şey var. Zam, işte her şey çok zamlı arkadaşlar. Hele hazır yemlerin fiyatlarını yani anlatamam size. Çok ciddi anlamda pahalı. Bu da gerçekten çok beni yoruyor. Ama beni güçlü tutan tek taraf kanatlara olan aşkım arkadaşlar. Çiftliğimizde daha neler var? Çiftliğimizde yeni güvercinlerimiz var. 11 tane güvercinimiz vardı. Sabah 2 kalkanlar gelmiş evet arkadaşlar. 2, 4, 6, 8, 9, 10. Ama bir tanesi gelmedi. Hediye gelen güvercinlerimiz var bunlar. Hediye de geldi. Ben güvercinde çok şey değilim arkadaşlar. Çok meraklısı değildim. Ama buraya hediye gelince böyle de bir yer yaptık onlara. Şöyle bakıyordum. Yani sonuçta kanatlı canları var. Onlar için gerçekten güzel bir alan da yaptığımızı düşünüyorum böyle. Ferah, rahat, üst tarafta da yumurtlayabilecekleri yer. Ama arkadaşlar işte çok bir merakım yoktu derken arkadaşlar geldi. Abim falan güvercini şöyle havaya attılar. Ya nasıl mükemmel. Onun uçuşlarını paylaşacağım. Taklalarını paylaşacağım. Mükemmel bir böyle göz zevki oluşturan bir uçuşları var. Taklaları var. Ve en önemlisi benim için sadakat. Arkadaşlar gökyüzüne gidiyorlar, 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 gidiyorlar. Ve en sonunda gerçekten geri bu kümesin önüne geliyorlar, bu alana. Onun için acayip bunlara da olan aşkım her geçen gün artıyor. Şu anda da birbirlerine kur yapıyorlar görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Çiftleşecekler büyük ihtimal. Birbirlerine kur yapıyorlar.
Evet. Güzel arkadaşlar, güzel, çok güzel, çok. Keşke başka işim olmasa da hep bunlarla ilgilensem. Bu güvercin de böyle süslü güvercinimiz, o da güneşte yatıp keyif yapıyordu arkadaşlar. Burada da tabii beç yavruları var arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Ne yapıyorsunuz siz orada? Evet, annelerini kaybetmişler. Ama buraya gelmişler, sıcakta yatmışlar arkadaşlar. Annelerine doğru ben onları götüreyim bakayım. Evet, ördeklerin su keyfi devam ediyor. Çünkü hava çok ısındı. Hava çok ısındığında arkadaşlar gerçekten hayvanların önünde mutlaka su olmalı. Onun yanında şöyle bir şey de söyleyeyim. Irmak var ama yavru ördekleri daha alıştırmadım şeye. Irmağa. Irmağı da bilmiyorlar. Mutlaka ve mutlaka düzenli olarak su vermem gerekiyor arkadaşlar. Kazlar da görmüş olduğunuz gibi ırmak manzarasının keyfini çıkartıyorlar. Arkadaşlar yoğun bir 3 gün geçirdik. Bir teknolojik olarak telefonumuzda suya düşmesiyle ilgili sıkıntı yaşadık. Ama bugün sizlerleyiz. Bayramın son günü de olsa hepinizin bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Ha, bayramda ne yaptım diye soracak olursanız çiftlikteydim. Çiftlikte gelen etlerin onların güzel bir şekilde kavurma halinde böyle yağlarının eriyerek çıkartılması gerekiyordu. Çünkü koku yapabilirdi. Onun için onlarla uğraştık. Görmüş olduğunuz şu kazanlarda kaynattık. Kaynattıktan sonra şu bidonlara arkadaşlar aktardık. Görmüş olduğunuz işte dediğim olay budur. Bunu aktarıyoruz. Bunu da daha sonra nasıl pilavın içerisine knorr koyuyorsunuz. Bunu da bongalite unun içerisine koyuyoruz ki o bongalite unun lezzetli olması için. Hiçbir şekilde koku yapmaz. Eski sistemde yaptık. Tuzu da bastık. Bolca da kaynattık. Onun için bu işi de halletmiş olduk. Ve siz değerli dostlara bugün videomuzu da çekmek nasip oldu. Şöyle söyleyeyim. Gördüğünüz gibi çiftlikte her şey yolunda. Hiçbir sıkıntımız yok. Beni takip eden, beni arayan, soran tüm arkadaşlarıma buradan saygı ve sevgilerimi sunduğumu belirtmek isterim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Çekmiş olduğumuz videoları beğeniyorsanız lütfen beğenmenizi, daha abone olmadıysanız da abone olmanızı rica ediyorum. Güncel videolardan haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar bildirim zilini açmanız yeterlidir. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Hepinizin bayramını en içten dileklerimle gönülden kutluyorum. Saygı ve sevgilerimle hoşça kalın, dostça kalın. En kısa zamanda görüşmek üzere arkadaşlar.